Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda TV Plus kullanıcıları için birkaç önemli konuya değineceğim. Tabii öncelikle ben internet olarak Superonline kullandığım için beni telefonla aradılar ve 2 yıl boyunca ücretsiz olarak kullanabileceğim TV Plus hediye ettiklerini söylediler. Bu TV Plus sayesinde bazı filmleri, dizileri ve TV kanallarını ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. Kullandıktan bir 2-3 ay sonra fark ettim ki benim internet faturam biraz kabarık geliyor. İnternet faturasını kontrol ettiğimde TV Plus adı altında bazı faturaların yansıtıldığını gördüm. Bazı ücretlerin yansıtıldığını gördüm ve müşteri hizmetlerini aradım. Neden böyle bir şey olduğunu sordum. Aslında ben ücretsiz olarak almıştım. Bana arkadaşlar bazı filmleri veya dizileri kiraladığımı, satın aldığımı söylediler. Bu nedenle ek ücret yansıtıldığını söylediler. Normalde bu işlemin kurulum esnasında kuran arkadaş veya sözleşme kısmında açıkça belirtilmesi gerekiyor. Muhtemelen imza attığım sözleşmede böyle bir şey var. Tabii okumadığım için doğrudan imza attım. Ancak yine ücretsiz olduğunu belirteyim. Ücretsiz bir şekilde filmleri, bazı filmleri, dizileri izleyebildiğimi ve normal TV kanallarını izleyebildiğimi söyleyelim. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi burada mesela örnek bir film yer alıyor. Bu filmde kirala, satın al seçenekleri var. Eğer siz bu kurulum esnasında şifre koymadıysanız kirala dediğinizde veya satın al dediğinizde otomatik olarak bunun faturası, bunun ücreti faturanıza arkadaşlar yansıtılmış oluyor. Bu nedenle eğer böyle bir şey varsa daha önce şifre koymadıysanız arkadaşlar kesinlikle şifre koymanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde mesela kirala dediğimde karşıma şu şekilde pin kodu çıkıyor. Ancak siz bu TV Plus'a şifre koymadıysanız bu pin kodu gelmeyecek. Doğrudan satın alma işlemini yapacak. Tabii bunun geri dönüşü yok. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şu şekilde arkadaşlar menü tuşuna bastıktan sonra kumandadan hemen şu üst kısma gidelim. Bakın karşımıza profil sekmesi gelecek. Burada hesap bilgilerinin karşısında kişisel bilgiler yer alıyor. Buraya telefon numaranızı doğru bir şekilde girin. Eğer telefon numaranız yoksa buraya telefon numaranızı doğru bir şekilde girin. Ardından ebeveyn kontrolüne gelin. Ebeveyn kontrolüne geldikten sonra arkadaşlar bakın ben de satın alma işlemlerinde pin kodu seçeneği bende aktif. Yani sor kısmı arkadaşlar yeşil bir şekilde aktif. Bunun nedeni arkadaşlar şu. Ben şifre oluşturdum. Bu düzenle kısmına gelin. Bakın düzenle kısmına gelin. Düzenle kısmına geldikten sonra burada şifre oluşturacaksınız. Eğer şifrenizi bilmiyorsanız ya da oluşturduysanız hatırlamıyorsanız pin kodunu unuttum seçeneğini tıklayın. Şu şekilde arkadaşlar pin kodunu unuttum seçeneğini tıklayın. Böylece cep telefonunuza bir şifre gelecek. Bu şifreyle arkadaşlar buraya girip pin kodunuzu oluşturabilirsiniz. Pin kodunuzu oluşturduktan sonra yaş seçenekleri var. İsterseniz bunu ayarlayabilirsiniz. Ardından satın alma seçeneklerde pin kodu kısmını arkadaşlar yani sor kısmını aktif hale getirebilirsiniz. Bu satın alma işlemlerinde pin kodunu aktif hale getirdiğinizde artık ücretli film veya dizileri seçerken karşınıza şifre sorma ekranı gelecek. Böylece siz bilmeden veya çocuklarınız arkadaşlar bilmeden herhangi bir filmi vesaire satın almayacak. Bu oldukça önemli. Çünkü şu şekilde hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkalım.
Bakın şurada film ve dizi seçenekleri bulunuyor. Bu dizilerin içerisinde, filmlerin içerisinde veya belgesellerde veya yine farklı şekilde TV salon içerisinde ücretli filmler veya diziler yer alıyor. Bunları seçtiğiniz zaman şu şekilde, bunları seçtiğiniz zaman kirala dediğinizde veya satın al dediğinizde size ücret yansıtılmış oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.